Helal. Çok güzel be.
Çok güzel.
Çok güzel bir kuzu. Aldım.
Helal.
Harika boyut. Süper. Evet, aldım arkadaşlar. Bak dediğim yerden aldım Sadık. Balık şimdi sol tarafa doğru yüzüyor.
Maşallah maşallah. Güzel tral. Güzel bak.
Evet, harika. Süper boy.
Gerçekten güzel boy.
Eyvallah. Evet. Harika boy arkadaşlar. Devam ki.
Devam devam. Zamanı. Evet evet.
Heh.
Aldı.
Aldın mı? Harika.
Aha kurtuldu.
Kurtuldu mu? Hadi be.
Kurtuldu. Evet.
Devam et.
Şurada kurtuldu önümde. Nasip. Gelecek gelecek. Arkası geliyor.
Aldım.
Hadi.
Aldım. Süper.
Güzel. Çok güzel.
Beklet Sadık arada bir. Beklet. Devamlı çekme. Kamışı öne doğru yatır. Kam- aksiyonu verdikten sonra kamışı öne doğru at. Gitsin. Hah, aldın.
Aldım.
Süper. Gördün mü? O hareketi seviyor.
Ben şöyle tutayım sen.
Süper. Birader de aldı.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, yan yana almaya başladı. Ana. Öbürü büyük.
Evet.
Lan.
Süper be. Evet. Arkadaşlar harika. Evet, birader de aldı. Süper.
Al abi.
Aa, kovaya at. Daha ben çıkarmadım. Getir. Evet, süper. Hadi Ali abi, sıra sende.
Vallahi ben aldım kaçırdım. <laughs>
Bekleme hareketini yap Sadık, sürekli çekme.
Neredesiniz oğlum?
Şimdi aldım. Aldım be. Kaçtı.
Kaçtı değil mi?
O tarafa mı attın?
Evet bak sağda bak bak şurada bak.
O zaman şuradaki balığı kaçırdın o zaman.
Evet doğru.
Yerden çek de.
Çekiyorum çekiyorum.
Yok, yerden çek, yerden.
Ha.
Aldın mı? Harika. Birader aldı.
Çok güzel.
Birader aldı. Hemen onun peşinde vardır. Şunu da ben alayım.
Aldım ben de. <laughs>
Çok güzel.
Evet, harikasın birader. Süper.
Bu tarafta balık yok ama.
Var var.
<laughs> Var var.
Var var da.
Yavaş yavaş. Heh. Harika.
Ha, şimdi gargalar geçti ya, daha da çok alacak. O gargalar
Bak karşıdakiler ağ toplamaya gitti, gördün mü?
hep. Evet. O zaman hadi gargalar.
Evet. Harika. Ali abi hadi.
Anlamadım, hiçbir şey vurmadı.
Nasıl vurmadı ya?
Vallahi.
Az sağ çapraz at.
Sola at.
Bu tarafa at.
Direkt sola at.
Ben o tarafa doğru atıyorum zaten.
Dikkat et, orada şey var ama. Duba var.
Şimdi alıyorum. Aldın mı?
O ne lan? <laughs> O nasıl bir vuruş ya?
Bir kere gene vur. Aldım.
Aldı. Evet, birader aldı.
Seninkiyle dolaştım arkadaş.
Yok yok. Ah, ben de aldım. Ben de aldım. Ben de aldım. Harika.
Ne lan o?
Lan bu ne lan?
Ne geliyor oğlum? Aa.
Dolaştırmışsınız. Dolaştırmışsınız.
Dur dur dur. Dur hemen çözeceğim, dur.
Benimkinde balık var mıydı yok muydu?
Yok mu?
Bırakıyorum.
Bırak.
Sen aldın mı?
Aldım aldım.
Lan bu çok dolaştırmaya başladı ya. Ben de aldım götürdüm.
Evet.